Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Cihazımızın modeli iPhone 14 Pro. Müşterimiz şifresini unutmuş. Şifre kırma yöntemini göstereceğim size. Bunun için ilk önce bir bilgisayara ve şarj kablosuna ihtiyacımız olacak arkadaşlar. Bilgisayarınız ve şarj kablonuz varsa cihazınızın ana ekran şifresini kolaylıkla kırabilirsiniz. Bunları yapabilmek için arkadaşlar cihazımızın ses yükseltme ve ses kısma tuşlarıyla hareket edip bu işlemi yapacağız. İlk önce cihazımızı bilgisayara bağlıyoruz. Cihazımızı bilgisayara bağladıktan sonra cihazımızın ses yükseltme tuşuna bir kere, sonra ses kısma tuşuna bir kere basılı tutuyoruz. Ondan sonra cihazımızın açma kapama tuşunu basılı bir şekilde tutup işlemi yapacağız arkadaşlar. Bu sırada kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İşleme başlıyoruz. Cihazımızın ses yükseltme tuşuna bir kere basıyoruz. Ses kısma tuşuna bir kere basıyoruz ve cihazımızın açma kapama tuşunu basılı bir şekilde tutuyoruz arkadaşlar. Cihazımız kapanacak. Apple logosu gelecek arkadaşlar. Şimdi cihazımız bilgisayara bağlanacak arkadaşlar. Cihazımız bilgisayara bağlandı. Bilgisayara bağladıktan sonra bilgisayarımızın ekranında karşımıza iki tane seçenek çıkacak. Bu seçeneklerden biri güncelle, diğeri geri yükle. Biz şifreyi unuttuğumuz için geri yükle seçeneğini işaretleyeceğiz. Geri yükle seçeneğimizi işaretledik. Karşımıza geri yükle ve güncelle diye bir seçenek çıkacak. Onu da işaretleyeceğiz. Sonraki adımı seçeceğiz. Kabul ediyorum diyeceğiz. Kabul ettikten sonra hemen sağ üst köşede bilgisayarımıza bir veri inecek. Yaklaşık 6.41 GB'lık bir veri iniyor. Bu veri indikten sonra bilgisayarımıza tekrardan cihazımızı bağlayacağız ve aynı veriyi bilgisayarımızdan telefonumuza aktaracağız. Bu işlem süresi yaklaşık 20 dakika sürebilir. Veri aktarımı da yaklaşık 15 dakika sürebilir. Bu yer yer internete göre değişebilir. Takıldığınız ve yapamadığınız herhangi bir durum varsa YouTube kanalımızın hakkında bölümünde iletişim bilgilerimiz mevcut. Oradan arayabilirsiniz, oradan ulaşabilirsiniz. Ya da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın lütfen.